Ekran kanalından herkese selamlar dostlar. Bugün yeni video geldi. Evet, artık düzenli video atmaya çalışacağım. Hatta bunu topluluk kısmında da demin attığım bir şeyde görebilirsiniz. Evet, artık yeni şeyimiz var. Başlarken başta Epic yazıyor benden size. Ne yapayım? Geliştik. Artık yeni bir dönüş ile yeni güzelce videolar, güzel kapak resimleri ve güzel güzel şeyler yapacağız. Neyse, çok fazla spoiler vermek istemiyorum. İleride güzel şeyler sizi bekliyor olacaktır. Çaktırma. Doors Beyciler Part 2 gelecek. <clears throat> Bugün Roblox'ta nasıl cross değiştirilir onu yapacağız. Evet, bence basit olacak. Çok basit olacak. Evet, çok çok fazla basit olacak. Şimdi ara kısmına geliyoruz. Buraya neden burası yüklenmedi? Neyse. Roblox Player. Evet. Roblox Player P, Roblox P yazınca çıkar. Sakın tıklamayın. Çünkü dosya konumunu, bir dakika ses geliyor, tamam. Dosya konumunu aç diyeceksiniz. Tak. Bakın geldi. Sonra buna sağ tık. Geçenlerde bu arada Windows'tan adı değiştirdiler. Onu göstermiştim. Böyle buna sağ tıklayacaksınız buna. Roblox Player'a bu yazana. Sonra dosya konumunu aç diyeceksiniz tekrardan. Sonra burada en baştaki content'e tıklayacaksınız. Sonra buradan Textures. Buradan Cursors. Evet. Buradan da Keyboard Mouse diyeceksiniz. Evet, benimki şu an şey değil. Arrow cursor yani normal benimki şu an. Ama şimdi sizin için bir tane video vardı. Benim arkadaşımın attığı bir video vardı. Onu bir şey yapacağım. Onu bulmaya çalışacağım. Ondan sonra geleceğim. Evet, gördüğünüz gibi bu videoda ben bu videonun linkini aşağıya bırakacağım. Gidip bulabilirsiniz. Evet, burada adam bir sürü şeyin kursorlarını falan vermiş. Burada Blue Circle diyor. Bunu ben kullanıyorum. İsterseniz siz de kullanabilirsiniz. Cut cursor diyor. Bu şu arkadaşlar, bakın. Bu. Bu kursörü istiyorsanız resim yükle diyorsunuz. Merak etmeyin, bunlarda kesinlikle hiçbir şekilde şey yoktur arkadaşlar. Virüs yoktur. Ben kendim bizzat denedim. Ama şimdi tabii ben bunları indirmeyeceğim çünkü benim var. Evet. Şuradan evet, bunu da kapat. Bin tane şey açmışım. Evet. Benim tüm PC yerimden hemen. Bu arada siz de eğer ki, neyse bu başka videonun konusu. Burada Burada birkaç resim falan da gözükecek. Abi bulamıyorum onu. Aha, buldum. Evet. Ben bunu kullanıyorum. Bu bildiğim bunu kullanıyorum. Şimdi klasörümüze geri döneceğiz. Şimdi bunu ne yapacağız biliyor musun? Kanka bunu nasıl yapacaksın diye sorarsanız ilk adım resim var ya. Bu resimde şuradan neredeydi ayarlar? Boş verin siz. CTRL C yapın. Sonra tekrardan oraya geliyoruz. CTRL V yapıyoruz. Ve gördüğünüz gibi cross'umuz buraya geldi. İlk olarak bunu yapın. Daha çok bunu öneriyorum. Yeniden adlandır diyorsunuz. Arrow far cursor. Bunu CTRL C yapıyorsunuz. Tamam mı? Tabi bunu CTRL C yap, yani resmi CTRL C yaptıktan sonra buraya gelip CTRL V yapacaksınız. Bunu da unutmayın. Kopyala yapıştır yapmayı bilenler şimdiden kendilerini gösterdiler. Sonra bunu silin. Tabi ilk önce bir kontrol edin. Bunu kaydettiniz mi diye. Sonra bunu siliyoruz. Tak. Bak hiç telaşlanmayın. Sonra yeniden adlandır diyoruz. Siliyoruz. CTRL CTRL V yapıyoruz ve Arrow Far Cursor, yani artık bu bizim şeyimiz oldu Roblox'ta. Anladınız işte. Artık yeni cross olarak geldi. Eğer ki bunu değiştirmek istiyorsanız CTRL Z yapacaksınız. Bakın gördünüz mü? Değişti. Bak CTRL Z. Gördünüz mü? Arrow Far Cursor geldi. CTRL Z yaparak bunu düzeltebilirsiniz. Bunu da şeyini söyleyeyim. Ben şimdi aynı şeyleri tekrar yapmak zorunda mıyım? Bir dakika, benim bir şeye bakmam lazım. Bir dakika, hemen bekleyin beni bir. Evet, geldim. Şimdi aynı şeyleri yapıyoruz. Bir dakika, bunu göstermek için yaptım. Böyle CTRL. Arrow Far Cursor diyor ama hayır diyeyim bir dakika. İlk önce sil. Ondan sonra yeniden adlandır. Sil, CTRL V yap. Artık yine Arrow Far Cursor'un. Aynı şeyi tekrar yapacağız. Aa, baktın ki burada gene var. CTRL C. Keyboard mouse. Buraya geliyorsun. CTRL V yapıyorsun. Bak gene geldi. Şimdi sağ tık. Yeniden adlandır. CTRL C. Bunu sil. Gel buradan yeniden adlandır de. Bunu sil, tak, bunu yapıştırdın. Bak gördün mü? Buna yapmanıza gerek yok bu arada. Şu ikisi yeter. Şu ikisini yaparsanız yeter. Buna hiç karışmayın. Onu söyleyeyim.
Evet, hemen arkamıza epic resmimizi alalım. Şimdi bunu oyunda deneyelim. Bakın nasıl olmuş. Evet, gelir gelmez öldüm ama bakın arkadaşlar, benim kursörüm bu. Bence bunu kullanın. Bu arada kata girdim göstermek için. Çünkü oynayacağım. Birazcık kasıyor, özür dilerim. Çünkü şey açık. Abi kastığı için oynayamıyorum. Neyse. Gördüğünüz zaten, bir tık oynayayım ya. Şu an oynayasım var, vuramadım adamları. Bak bu beni çok pis oynatıyor bu arada. Aga. Noobluk var. Anca anca yakın. Neyse. Bu arada katta küçük bir şey yapayım, size bir taktik vereyim. Yakından öldürseniz daha çok elmas veriyor. Elmas kasanlar için. Of, bir koymuşum. Bak. Hop. Hop. Aga vuramıyorum. Aga bazen kolsuzluk tutuyor ya. Oy. Neyse, bir tık oynadım ben. İsterseniz siz de gidip deneyebilirsiniz. Evet. Ben vurulmamaya çalışıyorum. Aga şu sünger boblardan uzak durun. Bunlar çok güçlü adamlar. Oğlum 1000 kişiyle savaşıyorum. Önümdekine bir alamadım. Neyse. Siz görmüş oldunuz. Yani mouse'um böyle. Evet dostlar, bugünlük videomuz da buraya kadardı. Umarım anlamışsınızdır. Umarım size birkaç şey katabilmişimdir. Bu arada o benim yaptığım o cross'u bence deneyin. Yani diğer cross'lara göre en iyi oynatanlardan biri oydu bana göre. Tabii ben kastığı için çok oynayamadım. Yoksa orada bir proluk yapardık. Neyse. Evet, bugün çok şey kattığımı düşünüyorum sizlere. Dediğim gibi, ya toplulukta dediğim gibi 18.30'da veya 17.30'da yeni videolar gelecek. Artık düzenli video atmaya çalışacağım. Son söylenenler bu. Bu arada diğer videonun aynısı olabilir. Yani aynı kapak resmi gelebilir. O yüzden yani yeni bir kapak resmi bulmaya çalışacağım. Belki giderim başka bir yerden alırım. Onu da söyleyeyim ama kendim yaparım büyük ihtimalle. Neyse, bir değişiklik yaparız. Hadi bay bay arkadaşlar. Umarım gününüz güzel geçmiştir. Umarım sizlere bir şey katabilmişimdir. Eğer böyle bilgilendirici videoların devamını istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Haydi bay bay. Görüşürüz.